Şimdi neredeyiz? Düden'de miyiz Demir?
Düdendeyiz.
O zaman biraz buraları çekelim.
Tamam. Orada da yarasalar yaşıyor.
Nerede yarasalar yaşıyor?
Şu tarafta görüyorsunuz tabelayı değil mi?
Evet, arkadaki mağarada yarasalar var.
Gördünüz tabelayı değil mi?
Gördüler, gördüler. Oo, her yerde çok güzel, serin. Burası çok harika bir yer ya. Demir de önümüze düştü, bize buraları gezdiriyor. Demir, başka neler bekliyor bizi burada?
Lütfen alçak sallandı.
Evet, kafanızı çarpmayın yazıyor çünkü kayalar burada çok alçak.